Ve sevgili Akrep Burcu, yükselen Akrep ve Ay Burcu Akrep olanlar, bakalım kartlar neler gösterecek senin için. Bir haftaya niyet ediyorum. Ne zaman denk geldiysek o zamandan itibaren geçerli olsun. Tüm güzel enerjilerimle hadi bakalım siz de düşünün. Ve Değnek Şövalyesi Joker kartı. Çok hayırlı, çok güzel bir başlangıç var sevgili akrepler. Beklediğim bir konuda güzel mesajlar, haberler bu hafta eline geçebilir. Ve çok güzel de bir başlangıç bu. Nasıl söyleyeyim? Yeni bir şeye başlangıç. İlişki olabilir, iş olabilir, istediğin bir şeyi öğrenmek olabilir. Yeteneğinin olduğu bir konuda bir adım atmak, kendini geliştirmek olabilir. Bir konuda şanslı olduğun bir işe başlangıç yapacağını söylüyor kartlar. Bunu aslında çok fazla düşünmüşsün zamanında. Hani yapsam mı yapmasam mı? Çünkü bu geçişi yaptığında e, bu tamamıyla alışılmışın dışında bir şey olacak belki de senin hayatında. O yüzden çok düşündün. Yani belki sektörünü değiştireceksin ya da bölümünü değiştirmen gerekecek ya da yeni bir şey öğrenip onun üzerine uzmanlaşman gerekecek. Hani tamamıyla yepyeni bir şey. Bunu çok düşünmüşsün ama bu konuda da başarı senin arkandan geliyor gözüküyor sevgili Akrep Burcu. Bir şeyle vedalaşmışsın, güvenli limandan ayrılmışsın. Ama şöyle söyleyeyim, bu cesaretin takdirle karşılanmış ve e, bu cesaretli duruşun, bu inandığın yolda yürümen, e, elinde sonunda sana tekrar geri dönecek. Bak, belki şöyle bir şey bu. Bir iş yapıyorsun, bir işe girdin. Ama dedin ki bu benim alanım değil, sektörüm değil. Burada ben ne yapıyorum? Şimdi e, sen o işe girdin ya, orası iyi bir yer. Orada biraz daha devam ettiğinde belki senin alanınla, sektörünle de ilgili bir iş gelecek sana tekrar o bulunduğun yerde. E, belki bölümün değişecek ya da e, şu an belki alakasız gibi görünüyor ama kendi işinle de ilgili bir şeyler yapmaya başlayacaksın orada. Ya da burası sana bir kapı açacak. E, öyle düşünme. Yani burayla benim ne alakam var diye düşünme. Burada sana bir kapı açılmış. Hani buradan da girmişsin. Bir şeyleri de göze almışsın. Sıfırdan da başlamışsın. İnanmışsın da kendine yapacaksın. Ve bu konuda da ben önünü çok aydınlık gördüm sevgili Akrep Burcu. Peki devam edelim bakalım. Burada bir dediği bir dediğini tutmayan bir insan görünüyor. Yani bir şey konuşuyor, konuştuğu şeyleri yapmıyor. Bir söz veriyor, verdiği sözü tutmuyor arkadaşlar. Bu insanın ne yaptığı belli değil. Ve o kadar da inandırıcı bir sözler veriyor ki hani ben işte şöyle yapacağım ya da senin için böyle böyle falan. Ee, sen bunu bekliyorsun ama zamanı geldiğinde, o sözü tutma zamanı geldiğinde kendisi ortadan kayboluyor. Duygusal bir insan diyor. Şeytan kartı var.
Ha, ve değnek üçlüsü. Şimdi e, çok hırslı bir kişi aslında hissettiği şeyleri sana söylüyor sevgili akrep. Yani yalancı bir kişi değil, hislerini söylüyor. O an öyle hissediyor ama e, verdiği sözü ya da ağzından çıkanı gerçekleştirip gerçekleştiremeyeceğini hesaba katamayacak I Q düzeyinde. Ya da şöyle söyleyeyim, hani e, birine bir şey söylüyorsun da bunu istiyorsun. Yani ben de şimdi bir sürü şey söylerim. Ay şöyle olsun istiyorum. Tamam da hani olacak mı? Ya, ya da yapabilecek misin bunu? Ya da bunun için bir planın var mı? Şimdi yoksa ben kalkıp da böyle bir şey demem, değil mi? Kendi içimden derim de karşımdakine böyle bir söz vermem. Yapabileceğim şeylerin sözünü veririm. Ama bu öyle değil. Bu böyle, yani onu hissettim, söyledim, bunu hissettim, söyledim. Nitekim hissettiği şeyleri söylediği için olumsuz bir şey hissettiğinde onu da söylüyor direkt. Hani bunu da böyle hissediyorum diye. Sen şimdi bunun her dediğine bakma. Ama şöyle söylüyor. E, niyeti temiz bir insan, hırslı bir insan, elinden geleni yapmak isteyen bir insan. Her dediğine bakma, biraz yaptıklarına bak bu kişinin ama sözlerine de çok güvenip e, şey yapma ya, ona göre hareket etme diyor kartlar. Buna dikkat birazcık. Para beşlisi, değnek beşlisi, Azize kartı ve İmparatoriçe kartı, Hı, İmparator kartı. Şimdi burada da birisi var. Aa, ne yapsan, ne desen boş buna. Buna ne desen boş. Bir de buna bir tek sen demiyorsun zaten. Bak bunun çevresi, e, ailesi falan da ona bir sürü şey söylüyor. Yakın arkadaşları da söylüyor. Belki iş yerinde de söylüyorlar. Herkes buna laf anlatmaya çalışıyor. Ama gel gör ki, bak gel gör ki bu insan laftan anlamıyor arkadaşlar. Anlamıyor. Yani ona laf anlatmaya çalışan da ilk sen değilsin. İlk kişi değilsin. Bir şey ispatlamaya çalışan, hani doğruyu göstermeye çalışan, ona çok insan bunu denemiş. Yakın çevresinde onu sevenler de çok var bu arada, sevilen bir kişi ama artık kartlar diyor ki sen buna laf anlatamıyorsun. Çok inatçı. Peki ne olacak ki bu böyle bu gidişle? Seni çok seviyor ve seninle birlikte olmak istiyor. E peki şurada bir sorun var. Bu nasıl çözülecek? Kendi kendine, o kendi kendine ayara gelecek. Yani ona biri bir şey anlatmayacak. O kendi kendine zaten anlayıp düzelecek. Biri bir şey anlattığında içeri kaçıyor. Bak böyle içine kaçıyor derler. <laughs> İçe kapanıyor. Hani bak sana şunu anlatayım yok. Bunu böyle yapayım yok. Yani o kendi kendine düzelecek, anlayacak, dank edecek. Ona biraz zaman vermek gerekiyor. Ee, böyle bir insan çıktı bir de burada. Peki devam edelim.
Aa, bak şimdi. Burada şöyle bir şey var. Senin hani hayatında böyle ya işte biz bir daha asla karşılaşamayız ya da ya böyle biriyle ben bir daha nasıl karşılaşırım ki ya da böyle bir fırsat benim elime bir kere geçti bir daha asla olmaz dediğin bir şey var mı? Yani böyle kaçırdığını düşündüğün, pişman olduğun ya da pişman da değilsin de hani o bana denk gelmez, öyle olmaz asla falan dediğin çok büyük konuştuğun bir şey var mı? O olacak diyor. Ve çok da güzel bir şey. Ben bunu denedim bu arada arkadaşlar, bu asla falan. Hani büyük konuştuğunuzu yapıyorsunuz ya asla dediğiniz şeyleri. Ben de dedim ki hani iyi olan şeyleri asla diyeyim. <laughs> Bakalım çalışacak mı? Çalışmıyor. Evren anlıyor tabii, kalbimizden geçerek mi söylüyoruz yoksa e, gerçekten mi büyük konuşuyoruz? Onu evrensel enerji anlıyor bir şekilde. Ama çok net yani söyleyebilirim ki büyük konuşulan her şey yapılıyor şu hayatta. Büyük lokma ye, büyük konuşma. Bunu boşuna dememiş büyüklerimiz. Şimdi ben burada şöyle görüyorum. Sen bir şeye asla olmaz gözüyle bakmışsın ama o şey olacak ve olumlu bir şey mesajını veriyor kartlar. Peki devam edelim bakalım. Şimdi bana bir soru sor. Sevgili Akrep Burcu, kalbinden geçen bir şeyi düşün ve sor. Bakalım ne diyecek kart. Para onlusu, bolluk, bereket, hane içerisinde huzur. İki tane, bir tane gelmiş. Hane içerisinde huzur, mutluluk, iş, böyle bir enerji. Veya insanlar arasında huzur, beklenenlerin olması, olumlu pozitif enerjiler, haneye güneş doğuyor diyor. Çok güzel bir mesaj aldım. Şimdi eğer ki kendiniz için bize sorular sormak, böyle detaylı uzun yorumlar almak isterseniz, kendinizle ilgili sizin sorularınız cevaplansın isterseniz aşağıya göz atabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve tekrar görüşmek üzere.